Hepinize sevgiler arkadaşlar. 8-14 Mart haftası yay ve yükselen yay burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim. Arkadaşlar haftaya damgasını vuracak etkileşim 13 Mart tarihinde gerçekleşecek Balık burcundaki yeni ay olacak. Aslına bakarsanız bütün hafta balık enerjisinin oldukça yoğun olduğu bir haftadayız. Burada özellikle hani Güneş Balık burcunda Neptün'le kavuşum gerçekleştirecek Perşembe günü. Venüs Balık burcunda, o da hani yeni aya doğru giderken Neptün'le kavuşuma doğru ilerliyor aslına bakarsanız. Çok fazla Balık burcu etkisi var. Balık burcu astrolojide fedakar, özverili, yardımsever, iyiliksever, kendisini karşısındakiler için feda edebilecek özveriye sahip olan bir burç. Hayal gücü ve yaratıcılığı da oldukça güçlü bir şekilde kullanıyor. Dolayısıyla bu yumuşak ve naif enerjilerin hafta genelinde etkili olması umuyorum hepimize iyi gelir arkadaşlar. Çünkü hani 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ama buradan kutlamaya utanıyorum aslına bakarsanız. Çünkü büyük bir şiddet durumu söz konusu. Bu balık enerjisinin hak edenlere gerekli cezayı vermesini ve o içsel manevi anlamda arzu ettiğimiz, beklediğimiz huzuru kavuşabilmemizi aslında sağlamasını umuyorum, istiyorum diyelim. Burada şimdi haftaya geri dönecek olursak Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Balık burcu siz yay burçları adına arkadaşlar ev, aile, taşınma, yer değiştirme, şehir değiştirme, belki işsel, kariyersel meselelere bağlı olarak evinizde meydana getireceğiniz veya değiştireceğiniz bir takım konuları, unsurları içeriyor olabilir. Burada bir yeni ay olması belli ki evde bir değişikliğe gitme durumunu ön plana çıkartıyor. Burada hayalini kurmuş olduğunuz eve yakalamak, belki onu satın almakla ilgili olan gündemler söz konusu olabilir veya evinize almak istediğiniz belki eşya olabilir veya dekoratif bir takım değişimler olabilir. Belki tadilat konularınız var. Bunlara hayata geçirebilmekle ilgili güzel bir zaman aslına bakarsanız. Balık burcu etkisinde olması ve hani Neptün'ün bu Balık burcundaki yeni ayla kavuşum halinde olması evinizde aslında hani su tesisatı ile ilgili olan konulara da biraz dikkat etmeniz gerektiğini ifade ediyor. Veya yeni bir yere taşınacaksanız, yeni bir yere gidecekseniz o evin su tesisatını çok iyi değerlendirmenizde bence fayda var. Ama Venüs de bu alanda olduğu için her şekilde sizin huzurlu, mutlu ve konforlu olmanızı sağlayacak bir değişiklik durumu ön planda olacaktır aslına bakarsanız. Bu konuyla alakalı şöyle güzel bir etki daha var. Yeni ay zamanında Plüton arkadaşlar yeni aya pozitif yönlü bir etki yaratıyor, etki veriyor, destek veriyor diyelim. Plüton Oğlak Burcu'nda, yani sizin finansal kazanç alanınızda burada özellikle otorite olarak gördüğünüz veya beklediğiniz bir takım finansal gelir durumları söz konusuysa buradan elde edeceğiniz gelirlerle bu değişiklikleri yapabilmeniz durumu aslında kolay olacaktır veya burada destekleyici bir etki var. Belki aileden alabileceğiniz destekler de olabilir bunlar. Buradan elde edeceğiniz parayla birlikte bu değişikliği daha rahat ve daha kolay hayata geçireceksiniz diyebilirim.
Fakat diğer taraftan <clears throat> şunu söylemeden geçemeyeceğim. Balık burcu çift vücutlu bir burç arkadaşlar ve burada Neptün'ün bir kavuşum durumu var. Şimdi Neptün astrolojide tabii ki maneviyatı, hayal gücü, yaratıcılığı destekliyor ama diğer taraftan da sis perdesi gibidir. Gerçekleri görmemizi engeller Neptün. Bu yeni ay zamanında evinizle ilgili bir takım değişiklikler, tadilat konuları veya işte taşınmayla beraber olabilecek unsurlar veya işte o dekoratif veya işte tadilatsal meseleler neyse bunları gerçekleştirirken bu değişikliği çok çok iyi araştırmanız gerekiyor aslına bakarsanız. Ne demek istiyorum? Mesela farklı bir eve taşınacaksınız veya ev satın alacaksınız. Gerçekten o evi Allah'ım hayallerimin evi deyip böyle cumburlop dalıp almak yerine biraz işte hani iyi araştırmak, hani yeri iyi midir, ne bileyim depremle alakalı sıkıntıları var mı, işte su tesisatı diyorum, buralarda bir sorun var mı yok mu? Çok çok iyi araştırıp gerçekleri ortaya çıkartmanız gerekiyor aslına bakarsanız. Aksi takdirde Neptünyen bir yeni ay olması ilerleyen süreçte çok büyük hayal kırıklıklarına uğramayı beraberinde getirebilir. En basitinden evi de hani değiştirmeyin. Evde tadilat yapacaksınız. Gerçekten bir usta çağırdınız. Şurası şöyle, burası böyle. Ustanın ne anladığından emin olun arkadaşlar. Gerçekten o çalışmanın sonrasında önünüze öyle bir şey çıkabilir ki hiç hayal ettiğiniz gibi çıkmaz ve gerçekten büyük bir hayal kırıklığı olur. Finansal anlamda size ekstra masraflar çıkabilir daha sonrasında. Bunu söylemeye çalışıyorum. Çift taraflı düşünürseniz daha iyi olur. Karşınıza belli ki evinizle ilgili bir değişiklik fırsatı çıkacak. Fakat burada son kararı vermeden önce o artılarıyla eksileriyle iyi değerlendirmekte bence fayda olacaktır diyelim arkadaşlar. Umuyorum güzel bir yeni ay ve güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili yay burçları. Oğlak ve yükselen oğlak burçları 8-14 Mart haftasında ne gibi gelişmeler var? Biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle tabii ki hani gökyüzünde balık enerjisinin çok yoğun olduğu bir haftada olduğumuzu söyleyebilirim. Hatta cumartesi günü 13 Mart tarihinde Balık burcunda bir de yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Özellikle Balık burcunun enerjisinin haftaya yayılmasını ben iyi buluyorum. Çünkü Balık burcu astrolojide fedakar, özverili, yardımsever, karşısındakiler için kendini feda edebilecek naiflikte, kibarlıkta, duygusal, hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde kullanabilen bir burç. Ve hani içinde bulunduğumuz dönemde hepimizin bu kibarlığa, bu nazikliğe veya bu işte fedakarlığa belki ihtiyacı var. Yani 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, ben buradan Kadınlar Günü'nü kutlamaya utanıyorum arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz süreçte gerçekten büyük bir şiddet var. Umuyorum bu balık enerjisi hak edenlere hak ettiği cezayı verir. En azından o huzuru, balık burcunun temsil ettiği huzuru içsel anlamda, manevi anlamda hak edenlerin hak ettiği cezayı almasıyla belki keşfediyor oluruz bizler de. Haftaya geri dönecek olursam, Şimdi Balık burcunda bir yeni ay var. Yeni aylar yeni başlangıçları temsil ediyor. Balık burcunda olması bu yeni ayın hayal gücü ve yaratıcılığımızı kullanarak daha fedakar, özverili hal ve tavırlarımızla bir takım tohumlar ekmek ve sonrasında buradan o parsayı toplamak konusunda fırsatları verecektir. Siz Oğlak burçları adına Balık burcu yakın çevreniz, iletişimleriniz, eğitimler, yetenekli olduğunuz alanlar, satış ve pazarlama içerisinde barındıran, belki dijitali de bu işin içine katabiliriz, iş ve projeleri aslında temsil ediyor. Yani burada bir yeni ay olması aslında hayalini kurduğunuz, belki kendi işinizi yapmakla ilgili olan bir takım planlarınız varsa bunu hayata geçirebilmek için güzel bir zamanda olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. İşin içine yaratıcılık, kreativite eklemeniz çok çok büyük bir size avantaj sağlayacaktır aslında. Diğer taraftan tabii ki yeni ay zamanında Neptün ve Venüs yeni ayla kavuşum halindeler. Onlar da Balık burcunda arkadaşlar. Dolayısıyla hani burada sanatsal yaratıcılığı, işte o kreativiteyi içerisinde barındıran Venüs'ün kullanarak bir takım şeyleri ortaya çıkartmanız, belki ortaklık kurarak bunu yapmanız veya finansal anlamda beklentilerinizi ayarlayarak bu işe girmeniz konusunda da destekleyici etkiler var. Fakat Neptün işin içinde olduğu için şunu unutmamak lazım. Neptün astrolojide hani sisli, puslu, tam olarak gerçeği göremediğimiz, gerçekleri gözümüzün önünden saklayan etkileri de beraberinde getirebiliyor. Burada karşınıza bir fırsat çıktığı zaman bu yeni başlangıcı yapmak adına bu fırsattaki artıları, eksileri, sizin için avantajlı mı, dezavantajlı mı, bunları çok çok iyi değerlendirip, tahlil edip sonrasında hayata geçirmenizde bence fayda var. Gerçi Oğlak burçları zaten bu konularda oldukça temkinli ve zeki hareket ettikleri için ben büyük bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum ama en azından böyle bir risk olduğunu da bilmenizde fayda var. Diğer taraftan yeni ay zamanında gökyüzündeki Plüton'un yeni aya pozitif yönlü bir desteği var. Plüton Oğlak burcunda, sizin burcunuzda. Dolayısıyla buradaki kararlılığınız veya hani belki hayalini kurduğunuz, gerçekleştirmek istediğiniz o yaşam ideali olarak gördüğünüz şeyi hayata geçirebilmekle ilgili güzel fırsatı verebilir. Diğer taraftan bana sorarsanız eğer hayatınızda varsa otorite olarak gördüğünüz, sözüne güvendiğiniz kişilerin de tavsiyelerini almanız adına bence güzel bir gösterge olmuş durumda diyebilirim. Umuyorum güzel bir hafta olur sevgili Oğlak burçları sizler adına da dediğim gibi yeni başlangıçlar yapabileceğimiz, özellikle o hani hayalini kurmuş olduğumuz şeyi gerçekleştirebileceğimiz, projeyi hayata geçirebileceğimiz ideal bir haftada olduğumuzu söyleyeyim. Mart sonuna kadar da etkilerini hissedeceğiz bu etkileşimin diyelim. Kova ve yükselen kova burçlarına geldiğim zaman 8-14 Mart haftasında arkadaşlar haftaya damgasını vuracak etkileşim 13 Mart tarihinde Balık burcunda gerçekleşecek yeni ay olacak. Aslına bakarsanız bütün haftaya Balık burcu enerjisi oldukça yayılıyor. Burada özellikle mesela Perşembe günü Güneş'le Neptün'ün kavuşumu Balık burcunda, Venüs Balık burcunda, o da Neptün'le kavuşuma gidiyor. Hatta yeni ay zamanında Venüs Neptün kavuşum halindeler. Hep böyle bir Balık burcu teması var. Bu kötü bir şey değil çünkü Balık burcu astrolojide fedakar, özverili, yardımsever, hayal gücü ve yaratıcılığını etkili bir şekilde kullanan, duygusal, içten samimi bir burç. Dolayısıyla hani manevi anlamda o huzuru elde edebilmemiz anlamında hani bütün haftaya yayılan o balık burcu etkisinin ben pozitif yönlü etki etmesini diliyorum diyeyim. Çünkü hani 8 Mart arkadaşlar Kadınlar Günü, ben şu anda buradan Kadınlar Günü'nü kutlamaya utanıyorum. İçinde bulunduğumuz süreçte maalesef büyük bir şiddet durumu söz konusu. En azından bu balık burcu enerjisinin hak edenlerin hak ettiği cezayı aldığını görerek içsel anlamda o huzuru sağlamamız konusunda en azından bize fayda sağlasın diye de düşünüyorum. Haftaya geri dönecek olursam şimdi balık burcu da bir yeni ay var. Balık burcu siz kova burçları adına arkadaşlar finansal kazanç alanı. Demek ki burada bir yeni ay olması finansal kazançlarınızı arttırabileceğiniz yeni bir takım başlangıçlara gebe bir dönemde olduğumuzu gösteriyor. Belki iş ve kariyerle alakalı bir takım fırsatların karşınıza gelmesi, belki hani iş ve kariyerinizde beklediğiniz, istediğiniz belki yükselmelerin, zam terfi, prim gibi durumlar söz konusuysa bunların gündeme gelmesi. Alternatif olarak belki hayal gücü ve yaratıcılığınızı kullanarak yapmak istediğiniz, hayata geçirmek istediğiniz bir takım işler, projeler varsa bunları hayata geçirebilmekle ilgili aslında pozitif bir yeni ay döneminde olduğumuzu söyleyebilirim. Fakat burada unutmamamız gereken şöyle bir şey var. Yeni ay zamanında Venüs ve Neptün yeni ayla kavuşum halindeler arkadaşlar. Derecelere çok yakın birbirine. Dolayısıyla burada özellikle Venüs'ün olması kötü değil tabii ki. O hani aşk ve ikili ilişkiler konusunda da destekleyiciliği var. Diğer taraftan hani sanatsal, modayla, tasarımla alakalı bir takım işleriniz varsa belki onları hayata geçirmek konusunda fayda sağlayabilir. Fakat Neptün'ün astrolojide karanlık bir yönü var arkadaşlar. Gerçekleri gözümüzden saklayan, biraz sır ve sis perdesi çeken bir yönü var. Dolayısıyla hani finansal kazançlarınızı arttırmanızla ilgili evet gerçekten çok güzel bir dönem, güzel bir yeni ay. Ancak burada karşınıza çıkan fırsatı biraz daha böyle hani gerçekçilikten uzaklaşmadan, aşırı hayalci yaklaşımlardan uzak durarak değerlendirmeniz gerekiyor. Hani evet tam da hayalini kurduğum şeymiş bu deyip böyle cumburlop atlamamanızda fayda var. Burada aslında Kova burcu sorgulayıcı bir burç olduğu için ben zannetmiyorum böyle bir cumburlop atlama durumu söz konusu olsun ama yine de böyle bir etki olduğunu bilelim. Burada da ilerleyen süreçte çünkü hani gözü kapalı girdiğimiz işlerde ilerleyen süreçte gerçekleri tam net göremediğimiz için büyük hayal kırıklıklarına uğramak yönünde riskler de ortaya çıkabilir arkadaşlar. Aman ha aman, çünkü parasal konuları temsil eden bir alanda gerçekleştiği için paranızı ekstra riske edecek unsurlardan da uzak durmanızda fayda var. En azından böyle bir olasılık olduğunu da bilin. Yeni ay dediğim gibi 13 Mart tarihinde etkilerini Mart sonuna kadar sürdürecek arkadaşlar. Finansal kazançlarınızı toparlayabilmek adına size güzel fırsatlarıyla birlikte geliyor diyeyim. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili Kova burçları.
Balık ve yükselen balık burçlarına geldiğim zaman 8-14 Mart haftasındayız arkadaşlar. Haftanın en şanslı burcu balık burcu aslına bakarsanız. Niye bunu söylüyorum? Çünkü bütün haftaya balık burcu enerjisi yayılmış durumda. Sizin çok aşina olduğunuz bir enerji bu. Zaten Güneş balık burcunda, Venüs balık burcunda, Neptün balık burcunda, Cumartesi günü 13 Mart tarihinde balık burcunda bir yeni ay var. Dolayısıyla aslında hani tam olarak kendinizi huzurlu hissedeceğiniz bir hafta içerisindesiniz diyebilirim. Burada özellikle hani balık burcu son derece fedakar, özverili, yeri geldiği zaman karşısındaki için kendini feda edebilecek, daha duygusal, daha manevi o huzuru elde etmek isteyen tarzda bir burç olduğu için bu kadar yoğun balık enerjisinin umuyorum hepimize iyi gelmesi durumu söz konusu olur ki çok ihtiyacımız var. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, ben buradan kutlamaya utanıyorum. Çok fazla şiddet var çünkü en azından bu kadar yoğun balık enerjisi hak edenlerin hak ettiği cezayı aldıklarını gördüğümüz zaman belki bize o içsel huzuru verebilir. İnşallah öyle çalışır. Diğer taraftan haftaya geri dönecek olursam işte Balık burcunda bir yeni ay. Demek ki sizler adına <clears throat> özellikle yaşam idealleri ve hedefleri olarak koyduğunuz, hayatınızda değiştirmek istediğiniz, yenilemek istediğiniz ne varsa bunları gerçekleştirebileceğiniz fırsatları beraberinde getirecek. Bu konuların içerisinde aşk ve ikili ilişkiler durumu söz konusu. İş ve kariyer meseleleri söz konusu. Belki evinizle ilgili bir takım değişiklikler yapacaksınız ve taşınmayı, yer değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Bunları aslında biraz daha ön plana çıkartabilir. Veya hayatınızda artık <clears throat> kendinize yol olarak, hedef olarak koymuş olduğunuz yolda ilerleyebileceğiniz kararları almanız yönünde fayda sağlayabilir diyebilirim. Burada yalnız dikkat etmemiz gereken şöyle bir husus var. Yeni ay zamanında arkadaşlar Venüs yeni ayla kavuşum halinde, aynı zamanda Neptün de yeni ayla kavuşum halinde. Şimdi Venüs'ün kavuşum halinde olması aşk ve ikili ilişkiler, evlilik konusunda size çok büyük bir destek sağlıyor. Eğer hayatınızda birisi yoksa ve gerçekten hani aşk ve ikili ilişkiler, evlilik konusunda bir beklentiniz varsa ilgili kişiyi bulabilmeniz çok rahat olacak bu yeni ay zamanında. Bunun yanı sıra ticari anlamda ortaklıklar kurmak, kendi işinizi yapmak yönünde de bir takım pozitif yönlü gelişmeler söz konusu olabilir, fırsatlar ortaya çıkabilir burada. Ama Neptün işin içinde olduğu için aşırı hayalcilik verebilir arkadaşlar. Burada Balık burcunda tabii biraz da melankolik bir taraf olduğu için özellikle Neptünyen bir yeni ay zamanında karşınıza çıkan fırsat sizin için doğru bir fırsat mıdır, yanlış bir fırsat mıdır, aşırı hayalci mi yaklaşıyorsunuz yoksa hani öyle olmasını istediğiniz için, beklediğiniz için gerçekleri görmemezlikten mi geliyorsunuz? Buralarda biraz risk teşkil ediyor. Bu bir aşk ilişkisi ise, karşınıza birisi çıktıysa, yeni bir ilişkiye başlama durumu varsa, karşınızdakinin beklentileri, sizin ondan bekledikleriniz, onun sizden bekledikleri nedir? Bunları daha net anlamanız çok çok önem taşıyor. Aynı zamanda ticari bir ortaklık kuracaksınız, işinizi değiştirecekseniz karşınıza çıkan fırsat neyse Burada ay tam da hayalini kurduğum iş veya tam da hayalini kurduğum kişi diyerek böyle cumburlop işin içine dalarsanız eğer, Neptünyen bir yeni ay ilerleyen süreçte bir takım hayal kırıklıklarıyla yüzleşmenize sebep olabilir. Çok iyi bir yeni ay, çok güzel bir yeni ay ama burada acele karar vermemek, biraz daha artıları eksileri görüp değerlendirmek önem taşıyor arkadaşlar. Bir diğer faydası da yani yeni ayın Plüton'dan pozitif yönlü destek alıyor. Plüton Oğlak Burcu'nda, en azından ayakları yere basan toprak elementli bir burçta Plüton. En azından bir de hani otorite olarak gördüğümüz, değiştirip dönüştürmek istediğimiz şeyler konusunda destekleyici rol oynuyor. Plüton'un pozitif yönlü bir desteğinin olması yeni aya en azından burada alacağınız kararlarla ilgili belki sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan, otorite olarak gördüğünüz, sözüne güvendiğiniz kişilerin yönlendirmesini almanız konusunda da biraz daha böyle hani kendinizi hazırlamanız veya onlara danışmanızı ben öneririm aslına bakarsanız. Hani uzatmadan lafı böyle toparlayabilirim. Hani birilerine danışarak ilerlemeye çalışmanız, belki sizin göremediğiniz bazı açıları, bakış açılarını onların yansıtması bu sayede ha demenizi sağlayacak etkiler ortaya koyabilir. Onun dışında gerçekten çok güzel bir yeni ay. Mart sonuna kadar da etkilerini sürdürecek arkadaşlar. Umuyorum tüm güzelliğiyle gelsin bu balık yeni ayı sizlere sevgili balık burçları. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.